Allah rahatlık versin. Sana da abi. Bakalım uyku tutacak mı? şarkı mı? <laughs> evet. yapıyorsun ya bu saatte? Ayıp ya, kovduracaksın bizi buradan. Kime diyorum? He. Allah Allah. geceler. Sana da. Yatın artık benim sinirimi bozmayın. Tamam abi. İyi geceler. İyi akşamlar. Buyurun. İnternet var mı burada? Var. Kullanacak mısınız? İşiniz varsa engel olmayayım. Yok oyun oynuyordum ben. Buyurun. Hı hı. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Bir şey değil. İşiniz bitince hı hı. kapatırsınız. İyi geceler. Size de. Çok ağrısı oluyor mu oğlum? İlaç veriyorlar anne. Ağrı falan duymuyor. Aha evladım. Doğrudan hastaneye gidiyoruz değil mi? Evet nene. Menekşe nerede? Emniyette mi? Halil var yanında. Halil deme bana. Yavrum onun yüzünden bu halde. Anne. O iş öyle değil. Halil'in bir kabahati yok. O da şey oldu Kadir gibi. <laughs> i̇yi ama. İyi çok daha iyi. Gerçekten onun yüzünden değil. Anlatacağım sonra. Tamam, tamam. Çok yolumuz var mı? Biraz. Vay vay vay. İstanbul'da dedikleri kadar varmış. Hah, Menekşe arıyor. Alo. Abi, indiler mi? İndiler, indiler. Taksideyiz. Hastaneye gidiyoruz. Ver bana, ver. Bir dakika. Menekşe, yavrum. Ninem, hoş geldin. Nasılsın? Nasıl olayım yavrum? Sen... Abim için çok üzülüyorum yine. İyi olacak kızım. Abin iyi olacak. Ne zaman göreceğiz seni? Ya ben götüreceğim sizi oraya. Ne diyor abim? Getirecekmiş bizi. Hadi görüşürüz yavrum. Alo Menekşe neredesiniz? Annenle de konuşsaydım abi. Neredesiniz dedim. Kahvaltı ediyoruz pastanede. Çok oyalanmayın dışarılarda dikkatli olun hadi. Tamam vermedin konuşayım. Yahu göreceksin bugün bol bol konuşursunuz. İnşallah. Mithat Efendi. Allah kahretsin. Çok kötü karıştı işler. Halil uyandı. Polis uyandı. Ve biz uyuyorduk. Tarık Başar'la adamları yakalanmasaydı kimsenin ruhu duymayacaktı. Onlar konuşmaya korkar. Kim bilir daha kimlerin işini görüyorlardı. Ağızlarını açtıklarında başlarına ne geleceğini bilirler. Ama şu komiser... ...o tehlikeli işte. Onu da araştırdım. Gözü kara tuttuğunu koparır diyorlar. Bana bak! Halil'i bulurlarsa yandığımızı resmidir. Ne yapıp edip bunu polisten önce bulmamız lazım. Ahmet Sönmez'in intiharı ile ilgili raporları getirdim. Ver bakayım. Bir daha inceleyeyim şunları. Tamam gidebilirsin. Gidiyoruz. Şu taraftan. Ay anam ya. Vallahi mahvetti bu berber benim yüzümü. O bir de koku sürdü. Yemin ediyorum leş. Eh. Ah, geldiler geldiler. Hasan? Ne oldu? Yoksa a yok bir şey yok yok. İyi iyi yatıyor hala. Öpeyim. Olan oldu. Öpsen ne oldu? Göz yaşı dök sen ne Dua et onun için. Çocuklarınız sana bağışlaması için dua et Allah. Kadir nerede? Ee, ben sizi götüreyim buyurun. Gel anne gel. Ben de göreceğim. Bana bak. Feryat fikar etmek yok ha. O kadar kötü mü? Yok anneciğim yok iyi ya Aa, gel gel anneciğim ee, geç. çok şey takmışlar orasına burasına. Hepsi onu rahat ettirmek için kızım. Rahattır değil mi? Demin baktım uyanıktı. Dalmış yine. Ah kaderim. Ah ciğerimi yaktın. Kes zırlamayı. Hadi yürü gidelim bir an önce başlayalım. Böbreğini almadan önce bir sürü test yapacaklarmış sana da. Ben veremiyorum. Kan grubu Ulan niye geldin o zaman salak? Cık. Baba <laughs> niye ümitlendirdin beni? Madem bir işe yaramayacaktın niye geldin ulan? Ben oğlumu görmeye geldim. Burada şu kapının önünde durmam bile senden daha çok işe yarar. Of. <laughs>